Gamers TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Red Dead Online'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birazcık ben bölüm geçtim yani bunda. Biraz para da kazandım, şöyle 151 dolar. Bir tane Türk'le karşılaştım, onunla bir oyun oynadım. Adını bilmiyorum şu anda, unuttum. Ama iyi oynadık. O da bayağı bir level kasmış. 120 mi 110 level mi öyle bir şey olmuş o da. Daha ben ise 7 levelim. <laughs> Saate bakalım. Açıldı telefon. İyi. Bunu ben bir 30 dakika falan çekerim yine. Ne görev yapalım hadi. Şuraya gidecektim ben. Doğru yanlış, dur. Şura. İşaretle gidelim hadi. Dur dur dur. Tamam. Bu atı da değiştireceğim, biraz para kazanayım. Çünkü ikide bir yavaşlıyor bu at çünkü. Hemen yoruluyor, sonra atacak gibi oluyor, atmıyor benim. Biraz da ok almam lazım. Bir tane hayvan avladım. Derisini falan soydum yani. Şu silahla avladım ama. Ok olmadığı için yanımda. Derisine zarar verdim ama o yüzden biraz ucuza gitti derisi falan. Kıyafet falan değiştir diyor şu sol üstte. Kıyafet değiştirebilecek yerim yok şu an yani. Yani param yok yani o kadar. Bir süre böyle idare edeceğiz. Ne yapalım? Bir 5 bölüm idare ederiz böyle. Bölüm dışında biraz oynarım ben de bunu. Çünkü bayağı sıkıcı olur böyle bir atla oynarsam yani bölümlerini. Biraz level kasıp sizle beraber oynamış olurum, videosunu çekerim. Hemen de yoruldu at. Birine sordum 1000 dolar falanmış at. Ne kadar kaldı gideli? İyi azalmış. Bunlar biraz para veriyor, 3-5 kuruş. Gel gel gel. Gel vur şunu. Şunu vur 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 dur. Otomatik nişan almıyor bu da. Gel gel gel. Nerede o? Of. XP verdin mi? İyi, 5 XP. Dur in, binme lan hayvan herif. Binme ona. Derisini alacağız şunun. Allah seni kahreder inşallah. Şunun derisini al. Şu çantanı atıver hemen.
Çanta yok bir de, doğru. Bunu alamam maalesef. Satacak zamanım yok. Hep bunları alıp satamam yani. Şu an görev yapmam lazım. Yakın var mı? Kasapçı yok. Şöyle gidelim. Buraya katmayalım atı. Tren gelir öldürür şimdi. Ne atıyorsun pro'yu ya?
Good to see you again.
Bu bölümü yapmaya çalıştıydım. Bir tane şerefsiz geldi, online insan.
I promise I this one only
2-3 tane şerefsiz. Geldi beni kapladı.
I'm more suited to
Kap kapçıladı işte. Gasp ettiler, evet.
somewhere in Gaptooth Ridge.
Tam götürdüm bunu.
Have got some money.
2 tane online insan geldi beni deli etti. Ben de oyundan çıktım direkt.
Pay you if you can get me some pretty.
Pek de internette biri yok.
How's that sound? Okay, somewhere in Gaptooth Ridge.
Şu an varsa zaten bir Türk.
Just don't let it get the jump on.
Beni duyuyordur sesimi şu anda orada. Gel at gel gel. Bunu ben bir 15-20 level çekerim en az. Dakika verdi yine bak. Dakikasını 10 dakika kala yetiştirdim ben bunu, 10 dakika kala. Tam dönerken çaldılar. Heh, gel de çıldır şimdi. Gel de sinir ol şimdi. Aha, online biri var orada. Anam, gerçek insan var orada. Çalacak şimdi her şeyimi benim. Sakın vallahi ana avrat söverim sana. Kesin şerefsizliğine gelecek şimdi beni sinir etmeye. Neredeydi? Şurada ev gibi bir şey olması gerekiyordu bence. Yo, burası başka yer. Bu geldiğim yer değil burası ya. Çekil, çarpma bana. Sakın gelip beni deli etme. Sakın. Sakın diyorum. Orada ne var ya? Hı, tamam, bu online'ı deli etmeyelim online adamı. Koş koş. Boş ver. Bela yapmayalım kendimize şimdi. Sinir olur. Öldürür. Bir ton ben şimdi sinir olurum. Sinir stresi. O ne? İnsan mı cesedi o? Lan. Ha, Grey Wolf'muş bu.
Horlayan bir şey var. Kaç kaç, boş ver kaç. Ha ben bunu istemedim ki adama. Bana ne adamdan? Ben bu mektubu yetiştireyim insanlara. Kime yetiştireceksin? Bu arazide bir yerde. Nerede o da ya? Bura mı? Öf. Nereye gideceğim ben? Önceki gittiğim yerde ev gibi bir şey vardı şurada. Oraya gitmiştim. Şöyle gidelim biraz. Ne yapayım? Atıyorum şu an kafadan. Çek işte haritadan hadi. Zamanım az zaten, kısıtlı. Anladım. O adamın cesedini araştıracağız değil mi? Bu adama mı vereceğiz mektubu yoksa? Gir bir. Lootla ya, lootla. İçinden para çıktı mı? İyi, 12 sen. Çok para çıktı, çok para çıktı. Köpek nerede? Hırlama sesi geliyor da. Şurada bir şey var. Aha. Gel gel. Bu kurtu mu takip edeceğiz yoksa? Çünkü bu kanadı işaret takip et diyor adam. Şimdi anladım görevi çünkü. Bu şu ileride bir yer var. Kurt yanımda sanıyorum bir an. Oy. Gidelim. 3-5 kuruş para için neler yapıyoruz şu an? Hırlama sesi oradan geliyor sanıyorum her seferinden. Bir daha bas, bir daha bas. Kurt bu kadar da ileri gitmeseydin keşke. Nerede o? Nerede o? Sakın bana buradan başladı gitti deme. Sakın. Böyle değil mi?
Ya vallahi video çekeceğim zaman böyle şanssızlıklar oluyor. Bu videoyu yine de atarım ben de. Hadi gel lan şuna. Sen de hemen koşunca böyle niye yok ediyorsun? Normal Red Dead'de böyle bir şey olmuyordu hikaye modunda. Diğer taraftan mı takip edeceğiz? Ne yapacağız bunu? Olmazsa videoyu durdurur devam ettiririm eğer yapamazsam bunu. Orası değil mi? Tamam, giderim ben oraya. Bu ne? Aldık, bir şey aldık. Neyse o. Tamam, ses var orada. Koş. Koş. Çıkar silahı. Silahı çıkar. Öldüreceğiz değil mi onu? Oo! Allah seni kahretsin. At sen var ya, ne nankör bir atsın ha. Ölüversem mutlu mu olacaksın? Lan lan Allah öldürdün mü? Ya Allah seni kahreder inşallah. Hemen respawn ol. Görev çöp olmadı değil mi? Allah seni kahretsin köpek. Allah seni kahretsin kurt. Sen gelme. Öldük ama. Ölmemekti benim amacım. İyi de gidiyorduk. Gel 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 gel. Şunların da hemen şeyini alalım biz. Hemen. At şu hayvanı. At. Hemen geliyor. Şapkamızı alalım. Aa, şapkamız burada, al. Derisi alınmıyor. Tamam, boş ver. Git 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 git. Hemen yetiştirelim bunu. Zamanımız var. İyi iyi iyi. Bir daha kurt gelirse peşime öldürürüm onu da. Aradım aradım, oradan mı çıkar o da? Bir kere düşürmüştüm. Hadi.
Allah kahretsin, olmadı. Kudurma lan sen de at. Şunu pat pat yap hadi. İnsanlar var orada. Sakın. Aramız kötüleşmesin insanlarla. Katil olduk falan filan. İyi para ver bana bak. Ne kadar para vereceksin? Para vermedi bana. Ha, verdi. 9 lira 82 sent. La ben öldüm orada, öldüm öldüm. O kadar o para mı benim için? Gelsene, seninle konuşacağız, gel. Mektup gelmiş. Okuyalım. Nerede? Sevgili arkadaşım. Konuşmak istiyormuş işle ilgili bize. Bir zaman söz vermiş falan filan. Anlamadım biraz. Ha, para da verdik ona. Nasıl bırakacağım? La bırak bırak, geri kat. 75 sent de buna gitti zaten. Zaten işimiz gücümüz yok. Bunlara para veriyoruz. Başka nerede görev var? Şuraya gidelim bir. Bu ne? Hadi gidelim, o görevi yapalım bir de. Bu gidişle zaten at falan alamayız herhalde. Bayağı bir sonra alırım ben. Daha 160 dolar anca oldu. Ha, yoruldu şimdi. Mesela şu atları falan çalsam daha mı hızlı gider? Bunların lisansı da var tabi, doğru. Araba değil at bunlar. Ya ne lisansı olur ki bunlarda? Çıkar şunu, çıkar. Lan bir tane tuttu, ha tuttu. Vallahi tuttu. Tuttu tuttu tuttu, dur dur. Şu şeyini alalım. Plak yap şu şeyini, kopar tüylerini. Kopar kopar at. Onu satmam, boş ver. Gereksiz bir şey.
Allah seni kahreder inşallah. Kafası patlıyor diye patlıyordu bunda. Patladı. Hemen silah çıkaracak ha. Parasını alırız biz de. Sen kendin çıktın önüme, sen atladın. Haksız mıyım? Ölmemek için mevsimi defa oldu. Hadi hadi biraz hızlı gitsen. Hemen de yoruluyor iki gittin mi? Çıkarsana şu silahı ya, ben bunu çıkar diyorum. Şu dikenlere değme. Biraz kestirme yapalım hadi. Hemen de yoruluyorsun hata sen. Şu at herhalde iyidir. İnşallah iyisindir. Gel buraya, gel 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 gel. Satabiliyoruz herhalde biz. Şu beyaz daha güzelmiş bak bak. O beyaz at benim oldun şimdi sen. Dur biraz dinlensin bu. Abo. Ha, onun sahibi de var galiba. Böyle güzel olduğu için. Olsun, biz de şu atı çalarız. Ya, çalarız değil, alırız. Kimsesiz at. Kalm, kalm. Şşş. Şşş. Düzel. Atma kendini aşağı bak. Gel diğer at. Bu daha iyiymiş işte bak. Daha hızlı at bu. Bunu mesela ben lisansını nasıl alabilirim? Ya da bunu satmaya gidelim biz ya. Öyle bir şey varsa. Gel gel gel. Tren rayında durma, gel. Öleceksin şimdi. Bakalım. Yok galiba burada bir yerde at satan yer.
Şurada bir oyuncu var. Değil mi? Bir bölümde de hep oyuncuları deli edelim ya. Ederim. Hakkımdır. Yokmuş zaten insanda. Bir tek ben varım. Nerede o? Dur. Dur dur dur. At satan yer nerede? Allah, aa, bu stable ha. Şöyle uzaklaştır. Biz neredeyiz? O nerede? Bizim olduğumuz yere yakın de. Biz neredeyiz? Şuradaki biziz. Şuna yakınız. Buna gidelim biz be önce hemen. Hemen gidelim. Gel sen at. Zaten kimse de bana bir şey yapamaz şu anda. Kimse yok ya odada. Sunucuda. Bunları satabiliyorsam çok güzel olur. Çarpma. Çarpma. Düzel. Bu mekanda ne var? Bir şey var mı acaba? Yok, bir şey yok. Gel gel gel. Allah korktum vallahi domuz sesinden. Aa, bu ne? Kertenkele misin? Nesin ya? Timsah gibi bir şeydi ha. İguanaymış. Oy. Cebine at bari. Evet iyi. Bin şu ata. İyi. Dinlenme fırsatın da oldu en azından. Hadi. Onları taşıyamam ben şu anlık. Gel. Trenin altında kalayım deme sakın. Sakın. Şuradan inelim gel. Aha bir hayvan öldü. Dur dur dur. Bir hayvan öldürdük. Dur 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 dur. Ne lan bu? Fare mi? Ne bu? Kirpi desen de kirpi de değil bu. Ne ki? Bu hayvanın ne olduğunu biliyorsanız bana söyleyin.
Armadillo'ymuş. Yürürken ezdik geçtik hayvanı. Bunları da satabiliyor olayım yani. Umarım satabiliyorumdur seni at. Hadi. Sen hayır çarpma sakın. Geyik geyik gel gel gel. Bunları boğazlayabiliyoruz. Şşş. Bunları boğazlayıp bıçaklayabiliyorduk. Hikaye modunda öldürmüştüm ben çünkü böyle. Gel gel gel. Oh, derisini alırız bunun. Zarar görmedi değil mi derin? Dört dörtlük bir deri bak. İyi bir para eder dört dörtlük deri. Hayvan dursun şimdilik böyle, at dursun kenarda. Bir 5 dakika daha çekerim, bunu götüreyim, getireyim. Videoyu da bitiririm. At bunu, bunu at. At at. Bak şu ot ne işe yarıyor ya? Ha bak. Al al. Şurada da var. Şunu da yiyelim, ne olduğunu öğrenelim. Of, sisli oldu. Baya baya sisli oldu. Gel gel gel, at gel. Sakın çarpıp düşme sen de. Daha ne kadar yol var? İyi geldik olduk. <gasps> Birim var online, birim var. Olmaması gerekiyor. Ama olmaması gerekiyor bunun. Kurt muydu lan o? Bir şey yapmadı kurt. Geliyor mu? Beni mi öldürecek bu? Vallahi arkamdan geliyor. Billahi geliyor arkadaşlar. Lan şu atı satabiliyorsam satayım da benimle uğraşma sakın. Gelip öldürme beni. Yanlış giriyorsun. Yanlış giriyorsun. Buraya gir. Satılıyor mu bu? Sat bunu satabiliyorsan sat. Sat 5, 10 dolar, 20 dolar ne kadarsa sat. Ne? Allah kahretsin, satılmıyormuş. Boşa geldik ya.
Varmış gerçekten de oynayan insanlar. Burada gözükmüyor haritada ama. Tamam, videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız benim için çok iyi olur. Hadi gittim ben. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu deriyi de ben satmaya gideyim bir.